Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı. Kim ulan bu Allah diyor.
Bir caminin kürsüsünde peygamber olsa bugün size acaba neyi anlatır? Namazı mı anlatır? Zekatı mı anlatır? Orucu mu anlatır? Yoksa dünya üzerinde Müslümanlara oynanan oyunları mı anlatır?
Bizi yanlış bir yola sokmuşlar. Allah'ın dinini müdafaa vazifesiyle mükellef olduğumuzu hatırlayacağız. O halde bizim için asli yol Allah'ın dini galip gelsin diye çalışmaktır.
Öyle bir hale getirmiş ki dünyada başı olmayan tek din İslam. Öyle yapmışlar ki hilafetten bahsetmeye Müslümanlar korkuyor ya. Böyle bir şey olur mu?
Emirul Hristiyan var mı dünyada? Var. Dünya Ortodoksların bir başkanı var mı? Katoliklerin var mı? Protestanların var mı? Yahudilerin zaten var. Niye Müslümanların yok? Ne eksiğiniz var? Müminlerin emiri. Şu sıfata bak. Emirul müminin. Müminlerin tek başkanı. Tek. Buna iman edeceksiniz. Bunu savunacaksınız. Müminlere bir emir lazım.
Senin siyasetin, yönetimin Yahudinin elinde, Hristiyanın elinde olduğu sürece sen oruç tutsan ne olacak? İstediği zaman seni iftar ettirecek zaten o.
Hiçbir felsefe, hiçbir siyasi rejim, felsefi rejim bu milletin garantisi olamaz. Toplumumuzun garantörü İslam'dır.
ثم جعلناك على şeriat من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.